Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, e, yeni haftaya e, Balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım için kapattığım falımı yorumluyor olacağım. Öyle başlayalım. E, umarım güzel şeyler yaşansın ve çıksın sevgili balıklar. Allah aşkına bu nasıl bir sıkıntı böyle? Acayip sıkılmışsınız yani. E, çıkış yolları arıyorsunuz hayatınızda. E, bu sıkıntınız aslında ne biliyor musunuz? Kararsızlık yani, öyle diyeyim. İşte e, ben ayrılayım mı ayrılmayayım mı? İşte bunu yapayım mı yapmayayım mı? Ya da işte hep kıyaslamalar, karamsarlıklar. Aslında e, biraz e, net olsanız e, daha böyle ferah çıkacaksınız inanın. E, hayatınıza şunu söyleyeyim size. E, çok güzel bir gelişme olacak. Çok kısa sürede bu hani karamsarlık dediğim sizin içinizde olan bir şey. E, hayatınızda ama güzel bir şey olacak. Çünkü sürpriz bir olay var. Yani sürpriz bir haber, ya, e, beklediğiniz bir şey olabilir veya e, e, isteyip hani uzun zamandan beri gerçekleşmiyordur. Bu gerçe bu dileğiniz, isteğiniz gerçekleşebilir. Böyle bir durum var. E, sanki e, ya uzakta hasret duyduğunuz birisi size dönüyor veya işte istediğiniz bir şey oluyor. Yani hepinizin hayatında farklı neyse sanki böyle bir mucize yaşanacak hayatınızda. Şaşıracaksınız, hazır olun yani. Güzel şeyler var. Bu karamsarlık sizin içinizde olan bir şey. Sanki sizin böyle bir işte kararsızlığınızdan ya da karamsarlığınızdan işte e, bir türlü karar veremiyorsunuz bir şeylere. Hani bitince çok üzülmeyeceksiniz belki ama yine de düşünüyorsunuz sanki işte bitireyim mi? Bu iş olur, özel hayat olur. Bir kararsızlığınız var açıkçası. Evet, dediğim gibi uzun, uzun zamandan beri görmediğiniz veya uzun yolda olan birisi e, dönüyor ve bir e, sanki bir e, bir hasret, e, bir e, özlem sona eriyor gibi. A harfi birinden e, bir şey alacaksınız. Haberin dışında hani böyle bir kağıt olur, bir zarf, zarf olur. Yani müjdeli bir şey ama hani o size böyle müjde deyip o kağıdı size ulaştıracak. Temiz bir kağıt getirecek elinize. E, sanki böyle bir deniz yolu yapacaksınız ama.
Sanki bir kadının e, yani nasıl söyleyeyim, tedavi gören bir e, kadın var mı hayatınızda bilmiyorum. Hani e, bu sanki bir göğsüyle ilgili bir şey olabilir bu. Böyle bir tedavi dönemi var ya da böyle bir şey oluşabilir. Bunun haberini duyabilirsiniz yani. Mahkemelik bir işiniz var. Yani nasıl söyleyeyim, e, ya bir sonuç bekliyorsunuz, bir mahkemeye çıktınız veya çıkmadınız ya da işte biriyle bir mahkeme durumunuz olabilir. Bu boşanma olabilir. Bir hani e, mahkeme çıkmış. Siz, siz gideceksiniz ve, ve böyle bir yerde sanki e, bir adliye ve buraya gidiyorsunuz ya da burasıyla bir evrak, bir işiniz var. Bunu halletmeye çalışıyorsunuz. Biraz da o yönden de biraz sıkıntılarınız var. Herhalde onun sonucunu merak ediyorsunuz. Olumlu mu olacak, olumsuz mu? Bilmiyorum. Bazılarınız da belki hani böyle ne bileyim ayrılırsınız işinize, işinize tazminat davası açabilirsiniz. Sanki olup olmayacağını hani e, karamsarlık yapıyorsunuz. Hani olmazsa ne olur falan. Veya işte bir evlisiniz, ayrılık kararı aldınız, işte mahkemede acaba sorun çıkar mı falan diye mi düşünüyorsunuz? Bir takım e, kafanıza o kadar çok düşünceleriniz var ki feci yani böyle. Ama müjdeli bir şey de var gerçekten. Müjdeli, yani çok e, uzun sürmeyecek bir zaman bu. Çok güzel müjdeli bir haber alacaksınız. Belki bazılarınız hani bebek haberi olabilir, böyle bir şey müjdeli haber olabilir. İşte sizin torununuz olabilir bu. İşte e, kız, çocuklarınızın e, çocuğu oluyordur. Yani bir müjdeli haber var. Çok uzun zaman yok dediğim gibi. Bunu alacağınız e, zaman yakın bir zaman ve sevineceksiniz. Sürpriz gibi bir şey olacak sanki. Evet, o karamsarlığın dışında gerçekten bu, bu, bu şey belki sizi biraz rahatlatacak. Birinden maddi anlamda destek alıyorsunuz sanki. Böyle bir sıkışmışlığınız var. Ee, ya da işte çalışıyorsunuz, iş yerinize bir zam olayınız olabilir, terfi olabilir. Veya bir e, dediğim gibi ailenizden bir destek alıyor olabilirsiniz. Bir parayla ilgili bir şeyiniz var. Eşinizden belki böyle bir destek alacaksınız. Parayla ilgili bir e, güzel bir gelişme var. Elinize para geçecek. Niye bu kadar sıkılmışsınız? Niye bu kadar daralmışsınız?
Hanede de çözemediğiniz sorunlar var herhalde ya da bir birinin hayatıyla ilgili bir sorun mu var ya da evliyseniz eşinizle ilgili bir problem mi yaşıyorsunuz? Yani hani e, bir iyi bir kötü devam eden bir şey var hanenin içerisinde. E, belki hani çocuklarınız varsa çocuklarınızın bir takım sorunları olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Sanki bunlarla da cebelleşiyorsunuz gibi. Belki eşinizle devamlı bir tartışma içerisindesiniz. Böyle bir durum var. Uzun bir yol var. Hanenize gelecek olan biri ve haneden uzaklaşıp gidecek, uzun yola çıkacak olan birisi var. Çevrenizdeki insanlara, kendi yakınlarınıza daha doğrusu çok yardım etmeyi istiyorsunuz sanki. Ya da böyle ihtiyacı olan biri mi var? Hani böyle istiyorsunuz ki bir gücüm olsa da işte yardım etsem. İhtiyacı olan birileri var ama bu yakınlarınız büyük bir ihtimalle. Hani e, sıkıntı yaşayan birileri var gerçekten. Belki hani dedim ya demin birisinden bir miktar para alacaksınız. O para belki hani aldığınız anda o kişilere verebilirsiniz. Yani bir yardımda bulunabilirsiniz. E, çünkü üzüldüğünüz e, kendi hayatınızın dışında e, sanki üzüldüğünüz başka bir hane de var. Ha belki işte çocuklarınız evlidir, evli çocuklarınızın bir tanesinin belki sorunları vardır. Ailede maddi anlamda zorluk yaşıyordur. Ona yardım etmek isteyebilirsiniz. Yani bir başka bir haneyi de bayağı bir düşünüyorsunuz ama aklınızdan böyle çıkarmıyorsunuz. Bir şey olduğu zaman hemen o taraf, yani elinize bir şey geçse o hani derler ya, acaba o yiyor mu? O acaba o nasıl? Üşüyor mu falan denir ya hani böyle biri kimse ya çocuğunuzdur ya kardeşinizdir. Ee, bilmiyorum yani böyle bir düşünce var. Üzülüyorsunuz bayağı. Ama güzel haberleriniz de var. Yani size dediğim gibi hani müjdeli haber gelecek. İnşallah e, böyle bir şey <laughs> gördüm. İnşallah e, ne istiyorsanız o olsun. En kısa zamanda gerçekleşsin. Sanki böyle bir e, müjde, hani böyle yeni tomurcuk düşünün. Yani hani böyle bir tazecik bir şey. Yani o kadar güzel bir e, haber, bir gelişme var ki sanki böyle o onunla birlikte müjdeli o haber, o sürprizle birlikte sanki böyle e, böyle içiniz açılacak, rahatlayacak ya da daha ümitle bakacaksınız. Belki e, dediğim gibi hani bir bebekle ilgili bir şey olabilir. Hani böyle bir duygularınız gerçekten böyle yeşerecek. Çünkü bayağı bir karamsarlık işine girmişsiniz. O size o kadar iyi gelecek ki inşallah neyse o en kısa sürede gerçekleşsin hayatınızda hepinizin. E, Bu arada evle ilgili koşturmalarınız var bence ya da ev, evin evle ilgili değişim mi istiyorsunuz, çıkmak mı istiyorsunuz ya da bir ev almak istiyorsunuz. Böyle bir şeyiniz var. Gündeminiz bu olacak bir de. Sanki gündeminize o işte sürpriz habere sevinç, evet onunla ilgili böyle günlerce kutlama gibi sevinç kutlamaları, böyle e, sürprizler. E, ve etraf hani bir şeyi duyarsınız, güzel haberi herkese anlatmak istersiniz ya, o kıvamda olacaksınız. Bir de sanki böyle ev, belki o olaydan sonra ev değişikliği mi, evle ilgili bir şey mi, işte küçük evden daha büyük eve geçmek gibi bir şey olabilir. Sanki o, o da gündeminiz, yani ev konuları da gündeminizde olacak. E, her ne olacaksa hayrınıza olsun, istediğiniz gibi olsun inşallah. E, umarım hepinizin tüm e, dilekleri, duaları gerçekleşsin inşallah. Haftaya tekrar görüşürüz sevgili balıklar. Hoşça kalın.